Değerli izleyenlerim, bugünkü Rahman Ayetleri programında Nur Suresi 41-50. Ayetler arasını değerlendireceğiz. Allahu Teala burada şöyle buyuruyor. Elem tera, görmedin mi? Ennallâhe, Allahu Teala yusebbihu lehu, ona tesbih eder. Men fis semavati vel ard. Göklerde ve yerde kimler varsa bunların hepsi Allah'a tesbih eder. Göklerde ve yerde kimler varsa bunların hepsinin Allah'a tesbih ettiğini görmedin mi? Burada ilk muhatap Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam. Görmedin mi derken Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bu noktada bir hatırlatma yapılıyor. Yani gör. Bütün herkese bu hatırlatma yapılıyor. Göklerde ve yerde bütün varlıkların Allah'a tesbih ettiğini gör. Acaba görebilir miyiz? Kur'an-ı Kerim gerek bu ayetinde gerek başka ayetlerde ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi gibi ayetlerde her şeyin Allah'a tesbih ettiğini ifade etmekte. Burada tesbihten murat onlar Cenab-ı Hakk'ın kusursuz olduğunu, sanatının mükemmel olduğunu ilan ediyorlar. Nasıl ki diyelim bir insan bir elbise kendine diktirse ve o elbise ona gayet iyi otursa vücuduna, adeta o elbise ustasını alkışlar ve benim ustam çok güzel elbise yapar, tam böyle bedene göre yapar, çok zarif bir şekilde yapar diye ustasını tebrik etmiş olur. Her bir varlık da kendisinde bulunan mükemmellik yönüyle Cenab-ı Hakk'ı bu noktada tesbih ediyor. Ama biz onların tesbihini, ibadetini çok daha net bir şekilde algılayamıyoruz. Ama en azından şunu bilelim ki, nasıl ki yanımızda iki tane Japon konuşsa, biz de diyelim Japonca bilmiyoruz. Onların konuşmalarından bir şey anlamayız ama deriz ki herhalde bunlar kendi aralarında bir şeyler söylüyorlar. Bizim anlamayışımız onların anlamlı şeyler söylemesine engel değildir. Onun gibi alemdeki bütün varlıklar da gerek sesli gerek sessiz lisanı hal veya lisanı kalleriyle Cenab-ı Hakk'a ibadetlerini takdim ediyorlar. Bizler ise onların neler söylediğini çok net anlayamıyoruz. Ama en azından Kur'an'ın bu gibi ayetlerinden biliyoruz ki demek ki onlar Allah'a tesbih ediyor ve Allah'a ibadetlerini takdim ediyorlar. Küllün ve tayr saffatin ve devamında da kuşlara dikkat çekiliyor ve o kanatlarını açıp kapatan, saf saf uçan o kuşlar da yine Allah'a tesbih ediyorlar. Yani göklerde ve yerde her şey Allah'a tesbih eder. Kuşlar da buna dahil. Kuşlar ayrıca zikredilmiş. Gerçekten kuşların bu noktada çok dikkat çekici halleri var.
Biz insanoğlu olarak belki de birkaç yüzyıldan beri artık yavaş yavaş uçmaya alıştık ve şu anda uçaklarla uçabiliyoruz. Ama kuşlar ise sinek gibi küçücük kuşlardan tutun ta kartallara varıncaya kadar çok değişik özellikte kuşlar var. Bunlar çok harika bir şekilde binlerce yıldan beri, milyonlarca yıldan beri ne zaman yaratıldılarsa yaratıldıkları günden bu yana rahat bir şekilde uçuyorlar. İnsanlar akıl sahibi, fikir sahibi, tecrübe sahibi. Böyleyken kuşlar binlerce yıldır uçarken biz birkaç yüzyıldır uçuyoruz. Burada insanda bir noksanlıktan değil, Allahu Teala'nın kuşlara doğrudan bunu talim etmesinden kaynaklanıyor. Allah onları o özellikte yaratmış, uçabilecek özellikte yaratmış. Yoksa onlar bir takım deneme yanılmalardan sonra uçmayı öğrenmiş değiller. Fıtratlarında, tabiatlarında bu konulmuş ve doğrudan doğruya bu şekilde çok harika uçuşlar yapabiliyorlar. Mesela bir sineğin böyle uçuş manevrası, manevra kabiliyetini düşünürsek bir uçakla kıyas ettiğimizde uçak onun yanında çok hantal kalır. Uçak rastgele yere inemez ama sinek camda bile durabiliyor. Hemen bir anda havalanabiliyor. Ama bir uçağın havalanması için bayağı bir pist lazım, ona göre sürat lazım. Hemen bulunduğu yerden bir anda havalanamıyor. Ve sinek bu noktada çok muazzam bir manevra kabiliyetine sahip. Her an her tarafa rahatlıkla dönebiliyor ve kendini o şekilde koruyabiliyor. Bunlar böyle düşünüldüğü zaman demek ki sineğin o uçmaları, kanat çırpmaları veya diğer kuşların yine uçmaları, kanat çırpmaları Allah'a bir nevi tesbih sadası, birer lisan-ı hal ile birer tesbih şeklinde değerlendirilir. Küllün bunlardan her biri, yani göklerde ve yerde ne varsa kuşlar da dahil olmak üzere bunların hepsi gad alime salatahu ve tesbiha, namazını ve tesbihini bilmiştir. Burada salat kelimesi dua anlamında da anlaşılabilir, namaz anlamında da anlaşılabilir. Nasıl ki biz kendimize göre bir namaz kılıyoruz, Peygamberimizin gösterdiği şekliyle namaz kılıyoruz. Bu bizim ibadetimiz oluyor. Demek ki kuşların uçması, o suların şırıl şırıl akması, güneşin hareketi, dünyanın güneş etrafında hareketi, gece gündüzün birbirini takip etmesi, rüzgarların fısıltıları, çıkarmış oldukları sesler, kuşların cıvıltıları, denizin o dalgaları, bütün bunlar böyle düşünüldüğü zaman bunların her birisi birer tesbih sadasıdır. Vücut aleminde biz de varız, bunu ilan etmiş oluyorlar. Ve biz başıboş değiliz, görevimiz var, bize verilen görevleri yerine getiriyoruz şeklinde onlar adeta kainata bunu ilan etmiş oluyorlar. Ve insanlar kainatı, şu varlık alemini inceledikçe şu varlık aleminde hiçbir şeyin boşuna olmadığını görüyorlar. Ve bütün varlıklar gerçekten mükemmel, gerçekten kusursuz bir şekilde ibadetlerini Cenab-ı Hakk'a takdim ediyorlar. Her varlığın kendine göre bir mükemmelliği söz konusu. Vallahu alimun bima yef'alun. Allah onların yaptıklarını, ne yaptıklarını bilir. Yani Allah kendi mülkünde ne cereyan ediyorsa elbette bilir. Her şeyi yaratan o olduğuna göre yaratan elbette yarattığını bilecektir. Velillahi mulkü's semavati vel ard. Göklerde ve yerde her şeyin mülkü Allah'ındır. Yani onlarda tasarruf, onların sahibi olmak hepsi Allah'a aittir. Kimsenin elindeki görülen mal aslında ona ait değildir. Hepsi Allah'ındır. İnsanlar da emaneten duruyor, daha sonra ellerinden alınıyor. Ve ilallahil masir, ve dönüş Allah'adır. Şu anda bize ait görülen mallar da Allah'a dönüyor, biz de Allah'a dönüyoruz. Elem tera, görmedin mi? Ennallâhe, şüphesiz ki Allah yüzci sehaben, bulutu sevk ediyor. Yani bulutlar sabit değil, bulutlar hareket halinde. Sümme yüellifu beynehu, sonra bunların arasını telif ediyor. Bunları birleştiriyor. Sümme yec'aluhu rükâmen, ve sonra bunları biriktiriyor. Bakıyorsunuz bulutlar her tarafı kaplamış vaziyette. Feteral vedga yahrucu min hilalihi, ve görüyorsun ki yağmur o bulutların arasından çıkıyor. Allahu Teala burada bir yağmur manzarasını bize anlatıyor. Hava diyelim günlük güneşlik derken 3-5 bulut görülmeye başlıyor. Halbuki bunlar daha önce yoktu. Her taraf günlük güneşlikti. Bakıyorsunuz bulutlar böyle gittikçe netleşiyor. Gittikçe böyle belirginleşiyor. Ardından daha başka bulutlar ve bunlar üzerimizi kaplıyor. Bulutların toplanması illa yağmurun yağması demek değildir. Zaman zaman bulutlar toplanır ama bir damla bile yere düşmez. İşte Allahu Teala dilediği zaman o bulutları adeta sıkıyor. Damla damla oradan yağmuru insanlara gönderiyor. Adeta gök bizim halimize acıyor, ağlıyor ve yeryüzü onun ağlamasıyla tebessüm ediyor. Hani gök ağlamayınca yeryüzü gülmez derler. İşte gökyüzünden yağmur yağıyor ve yeryüzü bu yağmurla şenleniyor. Her taraf hayatla doluyor. Ve yunezzilu mines semai min cibalin, Allah semadaki dağlardan indirir. Fiha min baradin, oradaki o dolu gibi olan, dolu keyfiyetinde olan, dolu renginde olan o bulutlardan. Feyusibu bihi men yeşâ'u, ve bununla dilediğine isabet eder. Yani Allah o gökteki dağ gibi bulutlardan dolu indirir ve bu doluyu dilediğine isabet ettirir. Ve yasrifuhu ammen yeşâ, ve dilediğinden de bunu çevirir. Özellikle yaz yağmurlarında bu daha belirgin oluyor. Bakıyorsunuz tarlanın bir kısmı ıslanmış, yağmur yağmış, öbür taraf oraya yağmur yağmamış. Yani mahalli bir tarzda Allahu Teala dilediği yere dilediği kadar yağmuru gönderiyor. İşte bu bir büyük çapta düşünüldüğünde, dünya çapında düşünüldüğünde Allah bazı bölgelere bolca yağmur gönderiyor, bazı yerleri kurak bırakıyor. Veya normalde yeter bir şekilde yağmur yağan bir beldeye bir başka yıl bakıyorsunuz Allah yağmur göndermiyor, kuraklık oluyor, kıtlık meydana geliyor. Yekâdü senâ bergihi, neredeyse o şimşeğin parıltısı yezhebu bil ebsar, gözleri alıverecek. Yani yağmur yağarken böyle şimşek de çakıyor ve o şimşek gözleri kamaştıran bir şimşek ve elektriğe de işaret eden bir şimşek. Ve şimşek dediğimiz olay çok muhteşem, muazzam bir elektrik olayıdır. Ve o elektriği, o şimşekteki meydana gelen elektriği biz depolayabilsek, ayrıca elektrik santralleri kurmaya lüzum yok. Barajlarda elektrik elde etmeye lüzum yok. Çünkü dünyada her saniye 2000 civarında şimşek çakıyormuş. Bunlardan bir tanesi bile çok muhteşem bir enerji durumunda ama şu anda ulaştığımız teknoloji henüz şimşekten, o enerjiden istifade etmeye müsait değil. Ona dayanabilecek altyapı kurulamıyor. Dayanabilecek altyapı kurulsa, şimşek çaktığında o enerjiyi depolayabilsek, bu enerji olarak bize yetecek olan bir şey. İşte Allahu Teala adeta binlerce yıldır, yüz binlerce yıldır yağdırdığı yağmurlarla elektriğin böyle aydınlatmasına da bir işarette bulunuyor. O artı eksi kutuplar, bulutlardan o akımın meydana gelmesi ve çok muhteşem bir enerjinin boşalması onları bize daima gösteriyor ve bu noktada da adeta teşvikte bulunuyor.
Yukallibullahu leyle ve nehar. Allah geceyi gündüzü birbirine çevirir. Yani birini uzatır, diğerini kısaltır veya bunları ard arda getirir. Gece sabit gece olarak kalmaz, peşinde gündüz olur. Gündüz daima durmaz, peşinde gece gelir. İnne fî zâlike, şüphesiz bunda la ibreten li ulil ebsar, basiret sahibi olan gören gözler için bir ibret vardır. Yani yağmur deyip geçmemek lazım, şimşek deyip geçmemek lazım. Bunları düşündüğümüzde gerçekten gören gözler için, basiret sahibi olan kimseler için büyük bir ders, bir ibret vardır. Vallahu halaka külle dabbetin mimma. Allah her canlıyı sudan yarattı. Feminhum men yemşi ala batnihi. Allah'ın yarattığı canlılardan bir kısmı karnı üzere yürüyor. Yılanın sürünmesi gibi mesela. Karnı üzere yürüyor. Ve minhum men yemşi ala ricleyn. Bir kısmı iki ayak üzerine yürüyor. İnsan veya kuşlar, tavuklar gibi onlar da iki ayağıyla gidiyor. Ve minhum men yemşi ala erba. Bir kısmı da dört ayak üzerine, etrafta gördüğümüz işte koyun, keçi gibi, at gibi hayvanlar, bunlar da dört ayağıyla gidiyorlar. Yahlugullahu ma yeşâ. Allah ne dilerse yaratır. Yani Allahu Teala her türlü modeli bize gösteriyor. İşte kuşlar, sadece bir tek kuş modeli yok. Binlerce, belki yüz binlerce değişik kuşlar var ve bunların çok değişik tarzda uçuşları var. Diyelim bir kolibri kuşu, küçücük bir kuş ama o küçücük kuş öyle muazzam bir manevra kabiliyetine sahip ki havada kanatlarını çırparak durabiliyor ve bir çiçeğin içindeki nektarı o şekilde o gagasıyla oradan alabiliyor. Bu çok muhteşem bir manevra. Böyle bir manevra kabiliyetini Allahu Teala onlara nasip etmiş. Ve diyelim Allahu Teala yaratmış olduğu bu gibi canlılarla bize modeller sunuyor. Siz de bunların benzerini yapabilirsiniz. Ve insanlar bunlardan istifade etmeye çalışıyorlar. İnna Allah ala kulli şeyin kadir. Şüphesiz Allah her şeye kadirdir. Yani Allah'ın kudretini şu anda yaratmış olduklarıyla ölçmemek gerekir. Allah dilediği şekilde yaratır. Bunları yaratan başkalarını da yaratır. Dünyaya göre bunlar uygundur, bunları yaratmıştır. Ve diğer alemde Allah kim bilir neler neler yaratacaktır. Ve bu noktada sonsuz bir kudret, o sonsuz kudret işte seyrinde hayran kaldığımız ve akıllarımızda da tam anlamadığımız şu alemi yaratmış, şu alem içinde hayret verici varlıkları meydana getirmiş.
لَقَدْ اَنْزَلْنَا آيَاتٍ مُبَيِّنَاتٍ. Andolsun ki biz gerçeği açıklayan ayetler indirdik. Vallahu yehdi men yeşâ ila sıratın müstakim. Allah dilediğini sırat-ı müstakime hidayet eder. Yani Allah Kur'an ayetleriyle, kainatta yarattığı ayetlerle insanlara yol gösterir. Ama herkes bunlara muhatap olmayabilir. Ve bu insanların kendi tercihidir. İradeleriyle eğer kötüye yönelmişlerse Allah onlara durup dururken hidayet edecek değil. Ve yekulune amennâ billahi ve bir rasul. Onlar şöyle derler: Allah'a iman ettik, peygambere iman ettik. Ve ata'na, ve itaat ettik derler. Sümme yetevella ferigun minhum min ba'di zalik. Ama bundan sonra onlardan bir grup yüz çevirirler. Yani iman ettik demek yeterli değil. İşte münafıklar da iman ettik diyor ama ardından Kur'an'ın hükümlerinden yüz çeviriyorlar. Sadece iman ettik, itaat ettik demek yetmiyor. Bunu uygulamak lazım. Hayatta bizzat göstermek lazım. وَمَا اُولَٰئِكَ بِالْمُؤْمِنِينَ. Onlar mümin değillerdir. Yani münafıktırlar onlar. Dilleriyle iman ettik demeleri, iman etmeleri için yeterli sayılmaz. Ve izâ du'u ilallâhi ve rasûlih liyahkuma beynehum. Aralarında hükmetmesi için onlar Allah ve Resulüne çağrıldıklarında. Burada Allah ve Resulü önce nazara verildi. Ama hüküm noktasında peygamber müfret olarak getirildi. Çünkü Allahu Teala doğrudan insanlar arasında şu dünyada hükmedecek değil. Ama peygamber Allah'tan gelen ölçülere ve kendisine verilen yetkiye göre hükmedecektir. İzâ ferîgun minhum muridun, ve bakarsın ki onlardan bir fırka yüz çevirmiştir. Ve in yekul lehumul hak, eğer hak onların lehine olsa, yani kendileri haklı bulunsa peygamber tarafından, ye'tu ileyhi müz'inin, ve buna adeta koşa koşa giderler, sevinerek kabul ederler. Efi gulubihim maradun, yoksa onların kalplerinde bir maraz mı var? Emirtebu, yoksa şüphe içindeler mi? Em yehafune en yahifallahu aleyhim ve rasuluhu, yoksa Allah ve Resulünün kendilerine haksızlık yapmasından mı korkuyorlar?
Bel ulaike humuz zalimun. Bilakis bunlar zalim olan kimselerdir. İşte değerli izleyenlerim, Kur'an'ın bu ayetlerinde şunu görüyoruz. Allahu Teala aslında gerçekleri bize anlatmış ama bir kısım insanlar iman etmiyorlar. Velev peygamberle beraber de yaşasa, peygambere muhatap da olsa, diliyle iman ettim dese bile kalbiyle iman etmiyor. Ayette onların yüz çevirmeleri için bazı nedenler nazara veriliyor. Ve deniliyor ki kalplerinde bir hastalık mı var? Demek ki bu yüz çevirme sebeplerinden birisi, kalpte hastalık varsa insan iman etmez. Buradaki manevi hastalık. Yoksa şüphe içindeler mi? Şüphe içinde bocalayanlar da sağlam bir imana kavuşamazlar. Yoksa Allah ve Resulünün kendilerine haksızlık yapacağından mı korkuyorlar? Böyle bir şey iman eden bir kimsede olmaması gerekir. Allah adildir, peygamber adildir. İşte bunlar bu gibi haksız sebeplerle iman etmemelerinden dolayı zalimlerin ta kendileridir. Cenab-ı Hak zulmün her türlüsünden hepimizi muhafaza eylesin ve kamil bir imanı da bizlere nasip eylesin. Bir başka programımızda beraber olmak ümidiyle hayırlı günler diliyorum.